Perişan. Mustafa Kemal'im güvertede. Ben Karadeniz'de dalgalarla boğuşan küçük köhne bir tekne. Baştan ayağa dek iman dolu. Bu hasretlik daha ne kadar uzar. Uçmak isterim Samsun'a doğru. Bakışlarım kararır, gözlerim dolar. Ben Bandırma vapuru. Karadeniz'de küçük köhne bir tekne. Yağma yağmur, esme rüzgar. Yolumu bekler Anadolu. Gümüşdere durmaz akar. Mustafa Kemal'im güvertede. Dayamış alnım ufka bakar. Ben Bandırma vapuru. Var git başımdan Karadeniz. Bu gece efkarım var. Ne oldu ey gönül, ne oldu? Gümüşdere durmaz akar. Kan ağlar 63 ilimiz, kan ağlar Anadolu. Ben Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'im güvertede. Kaputuna bürünmüş. Bakışlarında kararlılık, saçlarında rüzgar. Yıldızlar geçiyor alnından. Uzak zaferlerin şavkı vurmuş yüzüne. Ben Bandırma vapuru. Duyarım sesler gelir Anadolu'dan Samsun'a doğru. Bir şey var gecenin içinde. Rüzgarlarla, karanlıklarla dağılan. Bir şey var gecenin içinde. Mustafa Kemal'in sevinciyle ağaran.